Düzce'nin Akçakoca ilçesinde bulunan ve UNESCO'nun envanterinde yer alan tarihi Ceneviz Kalesi'nde 2015 yılında başlatılan restorasyon çalışmaları tamamlandı. Çalışmaların tamamlandığı alana giden Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı, tarihi Ceneviz Kalesi'nde incelemelerde bulundu. Kalenin restorasyon çalışmalarının tamamlandığını ve bir ay içerisinde halkın hizmetine sunulacağını belirtti. Yapılan çalışmalar hakkında bilgi veren Vali Doktor Zülkif Dağlı,
Değerli arkadaşlar, bugün Akçakoca'dayız bildiğiniz gibi. Bundan Ceneviz Kale'mize geldik. Ceneviz Kale'mizde arkadaşlar gördüğünüz gibi artık son aşamaya yaklaştık. Yaklaşık bir ay içerisinde buradaki çalışmamız artık bitecek. Hatta biraz önce başkanım ve turizm müdürümüz Kaymakam Bey'le buranın temizlik, tertip, düzen bunları nasıl yaparız bunları konuştuk. İşletme ile ilgili hazırlıklarımızı ve güvenlik ve temizlik gibi konuları yine turizm müdürümüz bunları bakanlığımızla görüşmek suretiyle artık işletmeden bir adım önceyiz şu anda. İnşallah bundan sonraki ziyaretimizi buranın açılışını yapmak üzere gelmiş olacağız. Tabi burada 2015 yılında başlayan bir çalışma. Tabi bu tip çalışmalar bildiğiniz gibi Anıtlar Kurulu'nun denetiminde yürüyor ve belli bir itinayı gerektirdiği için bu şekilde olması tabii çok normal çalışmanın. Bu manada tabii ilimizde bu işin takibi iyi oldu. İlçemiz bazında güzel takibi yapıldı. Bakanlık da bu işin ehemmiyetini bildiği için onlar da hızlandırma eğilimindeler ve son aşamaya da geldik bu durumda. Tabii son 3 aydır korona sürecinden dolayı kurul üyelerimiz pek gelememişti bu manada. Bundan sonra da artık işin sonuna geldik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ceneviz Kalemiz, tabii Akçakoca bizim hep söylediğimiz gibi arkadaşlar göz bebeğimiz. 1950'li yıllarda ülkemizin pek çok yerinde turizm yokken burada turizmin başladığını biliyoruz. Ardından 1970'li yıllarda güzel dönemleri, 80'li yıllarda aynı şekilde. Tabii bizim 35 kilometrelik gördüğünüz sahil şeridi, bunların içerisinde en az 20 tane güzel plajımız ve Türkiye'nin ilk mavi bayraklı plajları bildiğiniz gibi burası. Bu Ceneviz Kalesi de bu güzelliği tamamlayan güzel bir tamamlayıcı unsur olacak arkadaşlar. Tabii burası UNESCO Kültür Varlıkları Geçici Listesi'nde de alınmış vaziyette. Tabii biz bunu kalıcı hale getirmek için de bundan sonra hep birlikte uğraşacağız. İlçemizin tanıtımıyla beraber.